Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi yedi Kasım. Bir grupta bu akşam YouTube üzerinden canlı yayın yapacağımı ifade etmiştim. YouTube'un kuralları gereği bugün canlı yayın yapamıyorum. Onun yerine bu akşam WhatsApp üzerinden veya Skype üzerinden bir canlı toplantı yapmayı planlıyorum. Lütfen bu videonun altına yazacağım e-posta adresime bu canlı yayına katılmak isteyenler, canlı sohbete katılmak isteyenler telefon numaralarını, isimlerini yazsınlar. Bende kayıtlı olmayan arkadaşlar olabilir. Onları kaydedeyim. Hem WhatsApp'a kaydedeyim. Orada bir toplantı yapabilirsek. Olmazsa Skype üzerinden bu toplantıyı yapacağız. Saat on buçuktan itibaren ben her iki mecrada da yayın denemesine başlamayı düşünüyorum. Çünkü on buçuk on bir arası hazırlık olabilir. Yayına katılan, katılmayan, teknik sorunlar yaşayan, ben de yaşayabilirim teknik sorunu. Çünkü ilk defa yapacağım böyle bir şey. O nedenle bu videonun altına, yorumlar kısmına ben kendi e-posta adresimi yazacağım. Oraya bana telefonunuzu, adınızı, soyadınızı bırakırsanız çok memnun olurum. E, ne anlatacağız bu akşamki canlı sohbetimizde? Yalnızca bugüne özgü, bu gece saat yirmi dörtte sona erecek bir fırsattan bahsedeceğiz. E, durumu uygun olan arkadaşlara, belli şartları var çünkü. Şartları e, müsait olan arkadaşlara e, bin yedi yüz liraya varan e, bir kazanç e, sağlama imkanı. Çok uzun vadelerde değil. Hemen işte yarın pazartesi, muhtemelen e, yarın hesabınızda göreceksiniz e, bu parayı. E, benim hesabımda şu anda e, bin seksen T L ben kazandım. E, herhangi bir çekinilecek, korkulacak bir tarafı yok. Tamamen e, devletin kuralları gereği, bankacılık sisteminin düzenlemeleri gereği e, sistemin bize sunduğu e, imkandan faydalanıyoruz. Yani herhangi bir üçkağıtçılık yok yani işin içinde. E, tabii herkese bunu garanti edemem. Zaten bu söylediklerim ve söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. E, durumu, şartları uyan arkadaşlar bunu kazanabilecek. Şartlar nedir, ne değildir? Bunların hepsini canlı sohbetimizde e, açıklayacağız. Şartları uyanlarla beraber hemen canlı yayında bu şartları yerine getireceğiz. Çünkü gece yirmi dörtte son buluyor bu imkan. E, bu şekilde Yapacağız. Derseniz ki madem bin yedi yüze kadar yolu var, sen niye bin seksende kaldın? Çünkü ben tecrübesizdim, acele ettim e, ve bir e, konuda e, yapmamam gereken e, bir şey yaptım. O nedenle e, benim artık bin yedi yüze ulaşma imkanım var ama bunun için biraz daha fazla e, çaba göstermem gerekiyor. E, yani ben üç kuvvetimde çalışırsam bin yedi yüze ulaşıyorum. Halbuki ben size bu akşam iki kuvvetimde çalışarak bin yedi yüze ulaşmayı öğreteceğim, onu göstereceğim. Ee, yayınıma katılırsanız kendiniz kazanırsınız. E, açık söyleyeyim, ben hiç kimsenin sponsoru değilim. Zaten yapacağımız işlem de Türkiye'nin yani en büyük bankalarından bir tanesinin üzerinden olacak. Yani herhangi bir ilişkim yok, bir çıkarım yok. Ee, sizin buna katılmanızdan bana zerre kadar e, bir maddi destek yok, bir maddi katkı yok. Ee, benim tek karım dostlarımın, arkadaşlarımın da bu imkandan faydalanmış olması beni mutlu eder. Benim tek karım o. Zaten yayına katılıp e, bundan faydalananlar veya faydalanmayanlar önemli değil. E, bunu görecekler. Yani benim herhangi bir e, beş kuruşluk bir çıkarım olmayacak bundan. Sadece e, böyle bir imkandan sevdiğim insanlar da faydalansın diye bundan sizleri de haberdar ediyorum. Hepinize teşekkür ederim.